Catch 'em all.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Merkez baskını oynuyoruz. Çekmişim Malphite'ı. Yasuo çekti arkadaşım da yanıma. Şunu açalım neyse. Böyle işte bir şeyler yapmaya çalışacağız. beş liraya girdik. Sorun yok. beş açalım hemen.
Bak bana tanklatıyor.
Tanklı oğlum işin ne?
<laughs>
Şunların
Ben öldüm lan. Allah belanı ver.
Gerizekalı. Niye çıkıyorsun içimden?
Yumi'yle dönmezsin ama yani.
<laughs>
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 Ya.
Ben kendime cam ne kadar öldüm.
Şuraya gidelim.
Mete R'de, R'de mi girelim?
Yo, üç level'im var. On iki.
Geliyor, bana geliyor.
Metin ölüyor.
Yumi'ye statik kasacağım lan, delilendim.
Hadi bak.
Gel lan fıtır. Neşter çıkart namus. Gel kız işime.
Ha burada da.
Mete bu ne oğlum?
Nerede o namus?
Girek bunlara. Gel gel kaçtılar.
Bizim yemi nerede?
Bende.
Mete buraya bir oraya uğra, uğra, uğrasan güzel olur.
Yukarı gelseniz herhalde doğru.
Ne yapsam?
Buraya bir uğra.
Sen niye adamları dürtmüyorsun, inek gibi oynuyorsun?
Çarpım var mı?
Var.
sekiz yüz olunca at direkt. Ben de ikimiz aynı anda atalım.
Geldim Haydar.
Mete, Mete çabuk gel.
Savaş çıktı. Al.
Aa!
Oğlum adamlar aynı anda bastı bak, biz basamadık.
Tamam neyse gidebilirsiniz. Geliyor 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 geliyor.
Geldi.
Gir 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 gir.
Bir saniye gel buraya.
Yakala onu.
Bana bitkinlik kullandı kaşar ya.
Oy öldük öldük, kaç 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 kaç.
Mete sıçrat, Mete sıçrat. Kim o? Mete ne yapıyorsun?
Ah! E'ye basamadım.
Şuraya yampiri alak mı ya? Adam var ya. Kha'Zix var arkada.
Kimi geldi mi?
Oğlum adamlar bizim de mavi aldılar.
Ölüm kalım savaşı diyor.
Mete beş level.
Kesin onu. Yumi öldü.
Ya ben neden sizi kurtarırken hep ölüyorum?
Yumru patates.
<laughs>
Mete gir şuna Mete. Çarpı yok mu?
Base'deyim oğlum ben.
Ay.
Geliyorum.
Ne diyor oğlum, ne başlıyor yine?
Yine P U B G modu. Altı ay oldum, yakala onu.
Ultim geldi.
Bu ne lan, kocaman oldum ben.
Ya item çıkamadık ki. Mete G G yalnız burası ya.
Sen git. Ya bir şey olmaz. Ben altı level oldum.
İçime gir kız.
Sen aldın mı? Tamam bekle.
Evet.
Karambol ulti atacağım.
Alan geldi, alan geldi.
Bekle gir.
Birinizde şifa varsa bana bir can atın.
Savaşmayın savaşmayın.
Yumi, Yumi gel içime.
Yumi Yasuo'ya gir.
Abi can, can verse bana.
Reso'ya git.
Totem atıyorum.
Hadi Mete. Hadi Mete.
Bekle dur. Tamam.
U ulti hadi Mete. Bırak bizim kuleye doğru gelsinler. Bırak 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 bırak.
Ay gel gel geri gel geri gel geri gel.
Bekle adamlar gelsin.
Geri gel buraya. Buraya gel.
Metin at ultiyi birine. Metin at ultiyi birine.
Oğlum bekle.
Tuttur birine.
Bir arada değiller lan, ne bu heyecan, sakin ol.
Aha.
Tuttur. Tamam o kullandı.
Attım.
Yedi benden de.
Gir bunları, erit bunları. Cait'ine vur. Yapış İrelia'ya. Ben öldüm. Kazandık.
Kazandık dayı.
Aaaa! Adam bendeydi.
Oğlum statik çok işe yarıyor ya, yerim.
Aha Kora geldi lan. Poro kralı geldi.
Anatona Çinno. Poretino.
O kim lan?
<laughs>
O kim lan? Gel lan buraya eşek eşek.
Gel gel bunu, bunu koruyacağız herhalde, gelin.
Aha do do do.
Mide gelin. Bak bana vuruyor.
Domuz gidiyor.
Reisi korumaya gelin. Haydar da ormanın önüne çaktım.
Mete kasacağım işte.
Oynamaz olur mu ya?
Bak gelir adamlar.
Mete red var. Mete red var.
Dur dur oğlum, buraya gelsene sen. Savaşıyoruz, adamları yok ediyoruz. Kaç.
Kral patates oldu.
Anladın.
Lan ben niye öldüm?
<laughs> Nasıl öyle sen ya?
Ben nasıl ölüyorum ya?
Biz onu sana soruyoruz.
Geliyorum Haydar.
Kanka ya öf.
<clears throat> Bekle. Bana da bak gelsin. Gel de ultim var.
Gel şuna gel şuna gel. Mete gel.
Oğlum bu adamlar kule açıyor ya.
İtem çıkacağım ondan sonra girelim. Yumi nerede? Can bastı iyi olur.
Gel gel gel, giriyorum bunlara.
Git.
Gir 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 gir.
At ultiyi. Takım yardım.
Ye yedi ultiyi.
Kesin onu da.
Çok güzel. Çok güzel.
Yumi nerede? Yumi nerede? Oo. Kanka cam deal alamadım ben Yumi'den. Vur ona Mete, Metin vur, Metin vur.
Öldü. Yedim bebeğim.
Yumi'yi de kovalasan oğlum.
Oğlum buna kovalasana.
Yumi'yi niye bıraktın?
Onu niye kovalamıyorsun? En o da neyse.
Vur, öldün.
Lan çık kule al, öldü.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kaç.
Tam bir deli ya.
Ben can basıp bir hal oldum. Ne ne yapayım?
Metin'e diyoruz ha. Koş yardım et Metin adama. Yanında lan. Güzel.
Ulti at bir şey at.
Ultim yok. Nereye atayım? Çok güzel. Çaldın ama Ecem.
<laughs>
<laughs>
La oyun bitti, oyun bitti. Boş ver.
Ben kule bana vuruyormuş. Allah'ım tövbe estağfurullah.
Çok iyi.
Ben çok korkuyorum bak.
Çok iyi kardeş.
Tim o görevi geldi.
Ben araba gel. Ne o Mete?
Teoma. Katledeceğiz.
Aha benim yanıma geldi. Vur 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 vur.
Bak vur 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 Mete vur vur. Çek kas altını, kas altını.
Oğlum adamlar burada.
Mete bekle, ultim var.
Bak önce, önce onlar önce onlar indi.
Mete
Bak adamlar da yine o taktiği yaptı. Biz canlı indik, adamlar kesti.
Metin gel Mete geliyorum.
Tamam da para gidiyor ama bak adamlara.
Ultiyi bekle. Mete geldim.
Tamam hadi gel gel gel. Hepsi karambol oldu.
Gül kanka.
Hadi.
Ay bir kişi yedi. İrelia'ya vurdun. Oğlum ben arada kalıp ölüyorum lan.
Nerede? Timo nerede?
Burada burada. Adamlar doğmadan şunu öldürün.
Yardım. Neyse.
Abi
Lan
Buna vurun buna, tamam.
Geldi.
vurun ona, vurun ona, vurun ona, vurun ona.
Geri canı canı az. Geldiler.
gelmiyor lan, ölmüyor.
Adamların oraya gitti Mete G G. Timo orada geziyor. Tam döndü buraya.
Vuruyorlar adam, vuruyorlar hala.
Adamlar vuruyor. Koşun, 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 koşun. Oğlum öldü Timo lan.
Metin minyon kesme gel.
Mete milyonu sal.
Aha takımımız yendi.
Aldım aldım. Tamam ben aldım.
Oha öldüm. Can lazım. Öldüm.
Mana yok. Gideyim de bir şu spatula'yı bitireyim, bekleyin.
Metin ulti atacak.
Okyanus ruhu verdi Mete.
Cem gir bana.
Verdi de yenmiş.
Cem.
Metin niye safe oynuyor? Eş almışsın lan. Biraz dürt lan.
Gel ya. Gel ya.
Dürt dürt.
Ya dur değil mi? Az kaldı.
Hadi Mete. Hadi Mete.
Ne hadi oğlum gel.
Nerede la bunlar?
Mete ebe, ebedi bitti, beni bekle. Mete ebedi bitti. Geliyorum Mete.
Ney?
Sakin. Geldim.
Alamet mi alsak?
Alabiliriz.
Hadi.
O, Okyanus ruhu var. Bir T P oyun biter.
Çabuk gel lan. Giriyorum.
Gir.
Çaktım bir şey.
Vur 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 vur.
Çok güzel, çok güzel.
Huhu, dört dört. Alamet gel, alamet direkt.
Alamet koş, alamet koş, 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 koş.
Cem can bassana.
Mete üçte üç almışım oğlum. Ne diyorsun?
Ya çaldı ya. Bir şey olmaz ama.
Of statik almam çok iyi oluyor ya.
Açı, açayım mı direkt?
Vuruyorum.
Açıyorum.
Aç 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 bitsin aç. Aa, oyunu kazandık ya. Easy ya.
Ecem can.
Ölmesin bu.
Ya Mete videoyu kapattın değil mi?
Yumi can bastı. Yok oğlum videodayım.
Mete, Mete ulti on saniye Mete.
Benim yirmi saniye var. Eş öldü.
Yok ölmez.
Ölür müyüm lan ben? Manyak. Ananı
<laughs>
<laughs>
<laughs> Oğlum ölmem dediğim bir gün yaşamıyor.
Nünük.
Bak Malphite ultisini atacak, sonra eşi atacak, sonra ben atacağım, hep böyle tamam işte.
Allah Allah.
Aynen bu kadar basit.
Allah Allah.
Yok ya hocam.
Aha bunu kesin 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 kesin.
Aç kava.
Acımayın.
Oy.
Bak bekleyin.
Yakala ulti at Metin.
Mete gel, Mete gel.
Geliyorum bekle. Şu an.
Lan bu ne?
Biraz yaklaş da içeri gireyim.
Geldim buraya.
Yasuo Allah belanı vermesin senin.
Ah.
Arkada Caitlyn atıyorum ultiyi.
Ya sonra ben Yumi'yi de kes.
Oğlum Haydar ultiye niye basmadın?
Oğlum arkadayım ben. ikide iki aldım, görmüyor musun? Caitlyn'i keseceğim.
Tamam da adam bizi kesti bak gelsin.
Öldü o. Yasuo'yu tutabileceklerini mi sanıyorlar dayı?
Nerede ayı?
Aha bir düel, aha iki vs iki.
Çok iyi.
B atın, item alın.
Çabuk item çıkın. Çabuk item çıkın.
B atın B.
on saniye var ya bir ormanın dönemi.
Orman gel çaldık. Aha bağlamadık.
Mete senle ben olursak yok ederiz dayı.
On, ultim yok. Aa Yumilesin o da iyi.
Ben alırım ya. iki ve iki alırım.
İçimden çıkmasın Yumi. Yumi içimden çıkmasın.
Oğlum karşı takım çok.
Ultim yok lan.
Ölmeyin.
Çok güzel. Devam ki. Aldı.
Yumi ne mi? Al sana Yumi lan.
Metin beraberiz.
Eri lan sana Ecem.
Eğri lan sana.
Metin oyna Metin.
Ne sana?
Mete oynasana oğlum.
Vur vur ulti at.
Ulti at, ulti at birine. Birine ulti at.
Oo Metin oyna oyna.
Yedi ultiyi. Oğlum.
Kaybettik ananı satayım ya.
Ya Metin ilk başta adam vurdur ama
Ya.
Lan konuş konuşacağım diye görmedim.
Metin.
Kim var lan şimdi karşımda?
Niye oğlum konuşurken bakmana ne gerek var?
Kanka teke teksin.
Ulti atar sana büyük ihtimalle. Aynen aldı. Yendik.
Eri sana eri.
üç, şu an üç iki mi aldık mı? Aldık galiba.
iki bir yendik. Oo.
Kazanayız lan tabii.
Ko korucu melek de geldi.
Mete yanıyor Mete. <laughs>
Yanıyorsun Mete abi.
Mete Yasuo yanıyor Mete.
Kardeşim de yanıyor ya.
Oyna dayı. Şunlara bak.
Gel dayı buraya.
Çok eğlenceliymiş bu. Evet.
Evet, yenince eğlenceli oluyor. <laughs>
Gelince Allah korusun.
Kaybedince de hadi Mete yürü. Mete yürü.
Aha savaşıyor, koş koş koş. Ultim yok ha.
Ecem can.
İki saniye ultime. Geldi, giriyorum.
Ecem Can. Ecem Can.
Gireyim mi?
Yumi gel buraya.
Bana can lazım.
Buraya gel, buraya gel.
Arkada duruyor. Can diyor arkada duruyor. <laughs>
Yanıma gel lan. Tamam.
Şu kuleyi alak kuleyi.
Mete ultin hazır mı? Kuleyi alalım gelin.
Vurun iki tane.
Gitme.
Ben iki üç kişi bekliyorum.
Oğlum benim
Mete tek kişi atma.
Olabilir şanstan da. Kule altı girmeye herhalde önce.
Yanıyor ya.
Kule altı girme. Çekil çekil girme kule altı. Mete pusalım bir yere gel abi buraya. Mete siz görünün ikiniz.
Siz orada kalın. Adam görmüş.
Görüyor ki ya. Adam görüyor ya.
Aha Metin'e bak.
Aha.
İki kişini attım. O da iyi.
O da gitti.
Caitlyn alır mıyız?
Kaan'a Samış'ta çıktım.
Ecem can bassana.
Savaş çıktım tamam. Edebim çıksam savaş çıkmaz.
Bunlara alamet mi alsak ya, bunları öldüremiyor.
Alalım ya. Bu da bitsin. Mete bu oyun da bitsin gel.
Ecem.
Uzatmak biraz.
Tuz atacaksın oğlum ya. Yürü ya.
Öldü bizimki de.
Mete ölüyor mu?
ya senin ben Ecem'in senin
Üretme lan.
kule altına giriyorsun adama. İyi.
Çabuk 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 çabuk. At şarkını. Al şunu.
Çok iyi.
Okey hazırım.
Aha girdi bizim adam. Koş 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 koş.
Jax daldı.
Geldik ya.
Mete hadi.
Attım. Oğlum baba pozisyon bekliyor.
Ölmüyorum ama.
Ya Tristana. Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor?
Yakaladım yakaladım ben yakaladım onu.
Yakaladın şu an bak.
Zıpladı lan.
Nerede o?
Çalla aha.
Böyle falan.
Evet.
Ha bak yakaladım.
Evet. Hani son bir şey gelmedi mi ya?
Ben ebedi aldım ya, vurmak istiyorum, bitmesin.
Bit, bit, bitirmeyelim mi?
Lan ne bu kule bana vurup vurup duruyor şaka. Tamam inhibitörü açak da var, o işimiz kolay.
Ya bitir.
Ha adam bir şekilde sonra şeyler kalkıyor. Nexus'a savaşmaya başlıyor.
Mete bir de oyunu Nexus'tan veriyormuşuz dayı.
Aynen.
Vermeyiz herhalde orada bir ulti kombosuyla. Metin buna vur. Abi öldü Metin. Tek yedi.
Oğlum tek yatıyor bana tavukçu beyin.
<laughs>
Ne?
Bana giriyor adam, bana giriyor.
Tavukçu beyin diyor. Amına koyayım.
Mete geliyorum. Ultim varsa dön, dön patlat.
Ya öldürün bunu da.
Dön patlat.
Ananı satayım, ulti kaçtı. Neyse öldürdüm. Ulti atmak istemedim ama.
Hadi. Bak
Ah bak.
Ultim yok, ultim yok.
buradan vermeyelim ha. Buradan oyun verilmez.
İki kişi yavaş oynayın, yavaş oynayın.
Yavaş oynayın. Benim Mete benim ulti var yalnız. Jax kaldırabilir ya. Havaya atladım onu.
Tamam on saniye var. Jax kaldırmıyor oğlum.
Onun bari. Yumi gir bakayım bize de can ver.
Caitlyn'e bak Caitlyn'e. Jax Caitlyn'e odaklan kanki.
Yuumi Jax'a ya da Yasuo'ya girsin bence. Ya da bana. Eşeğe girmiyor. Attım iki kişiye. Lan ulti niye basmadın? Ha bas.
Sal pentayı.
Penta yalan oldu. Çaldım bu sefer.
Vurmayın lan vurmayın. Bitmesin vurmayın.
Bitmesin.
Olsun lan Mete bekle. Mete, Mete vurma.
Olsun vurma vurma.
Vurmayın vurmayın.
Vurma.
Vuracağım lan, bana ne?
Base atak gelek bari lan.
Vurma lan gerizekalı.
Base canımız azaldı. Base.
Bırakın lan vursunlar Yuumi'yi.
Yuumi can basın abi.
Yuumi'yi salın öldürsünler Yuumi'yi.
Ecem can bas. Aha lan Kha'Zix burada. Kha'Zix bizimkine vuruyor. Alo.
Mete ulti atsana ona. Mete dön ona ulti at. Mete lütfen.
Penta atacağım, penta atacağım.
Mete ulti at şuna.
Tamamdır bekle. Penta atacak. Base'e girerek
<laughs> Amına.
Adam burada, adam burada, adam burada.
Hadi Mete bir ulti.
bekle dur, fake atmam lazım.
Bitirmeyin lan, eğlene kalsın.
He ya.
Of, Caitlyn sadece bir kere vuruyor bana ya.
Penta atayım içimde kaldı.
İt oldu.
Oğlum oyunu bitiriyorlar ha.
Koş
Mete koş koş.
Geliyorum geliyorum.
Kesiyorlar, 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 kesiyorlar.
lan koş lan. Sattık.
Bizim adamı kesiyorlar, koşun.
Çok iyi bol.
Sattık ya. Ya o penta atacağız dedim.
Nerede lan onlar?
G G yendik yine.
Oğlum sattık lan.
Ya bu kadar zor. Ha. Çabuk çabuk Yuumi koş.
Yumi koş.
Ecem gir içime, Ecem ölmüyor.
Hadi.
Ya
Koş Mete koş lan.
Kaybettik.
Buradan.
kadar.
Ya böyle satışı görünmedi dünyada ya.
Ya.
Cem içimde olsaydı hepsini keserdim.
Şaka gibi. Bitirtmedi.
Bir salak niye bitirmedik ya?
Oğlum ver.
Üf.
Yumi report.
Yemin
Yumi report.
Yumi report abi.
İçeri giremedi.
<laughs> Güzel bak bu, bu karakterle güzel devam ki.
Ya var ya, yen, yenilmeyi seviyoruz ya.
Ya bırak ya, verdiğimiz oyuna bak Mete ya. Ya şuna bak ya, yine kaybettik dayı ya.